Ben isterdim ki Türkiye'nin ana muhalefet partisi sonuçta bir şeyi protesto ediyor değil mi boykot için?
Evet. Bu arada oradaki kağıtlar bana ait efendim. Çevrim için ben alabilir miyim onları?
Belki de yönetim mesaj veriyor size Hikmet Bey.
Evet, o yüzden evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok realist bir program olduğumuz için romantizm yok. Biz direkt söylüyoruz. Buyurun.
Hayır, ben diyorum ki belki yönetim size mesaj veriyor kağıtları benim önüme koyarak <laughs> belli olmaz bu işler.
<laughs> Yok yok. Akış kağıdım burada o yüzden.
<laughs> Ya şimdi sonuçta her parti gibi ana muhalefeti bir şeyleri protesto ediyor.
Evet.
Doğru mu? Bir şeyler hoşuma gitmiyor diyor.
Evet.
Buna bir tepki vermek istiyor. Doğru, okey.
Evet.
Ve bu protesto düzenliyor. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ve buraya kadar benim için gayet doğal, hatta olması gereken, hatta olmaması garip olan şeydir. Fakat sonra dönüyorsunuz, bakıyorsunuz adamlar protestoyu sadece ve sadece yerli ve milli mallar üzerinden yapıyor. Bak sadece.
Ne demek bu yani?
Ya bu bir kere ben biraz hani literatürü tanıdım. Böyle değişik, benim işte bilenler bilir, bu araştırma şeyim bayağı iyidir, kuvvetlidir.
Biliriz.
Farklı dillerde, farklı yöntemlerle aradım şeyi. Ben dünyada hiçbir ülkede sadece kendi yerli ve milli mallarını protesto, boykot ederek yapılan bir protesto bulamadım.
Bulamadın değil mi?
Şimdi peki niye bunlar böyle yaptı?
Evet. Soruyorum. Niye yaptı?
Diyorlar ki bu markaların sahipleri işte Tayyip Erdoğan veya AK Parti destekçisi. Bir, alnında mı yazıyor bunların? Bildiğim kadarıyla hiçbirinin sahibi veya büyük ortağı AK Parti üyesi falan değil. Yani en azından yer almış insanlar. Alnında mı yazıyor? Yok. Ya velev ki de hepsi de AK Parti üyesi olsun, destekçisi olsun, Tayyip Erdoğan destekçisi olsun. Bu yerli ve milli bir markayı, bir ürünü, bir hizmeti boykot etmek, onun değerini düşürmeye çalışmak, ekonomi onun üzerine durdurmak için geçerli ve yeterli bir sebep midir? Ben boykot lafları ilk çıktığı zaman, bu sözde boykot lafları ilk çıktığı zaman dedim ki ya bu tutmaz. Çünkü bu halka ters gelecek bir şeydir. Bak grev çağrısı yaparsın, hani işçi üzerinden, emekçi üzerinden ki bu en büyük tekrar geri dönen onları vurur biliyorsun. Ekonomik her türlü şey.
Evet.
Bunların hepsini anlamam. Fakat bunu anlamam. Buna millet de cevaz vermeyecektir dedim. Ki yani birçok şeyi görüyoruz, rakamı ve olayı ki gözlemlerimiz de oldu. Kimsenin hiç umurunda olmadı bu boykot. Hiç hem de.
Doğru.
Öbür taraftan bakıyorum. Tabii yani artık maalesef alışageldiğimiz bizdeki ana muhalefet partisinin, daha doğrusu ana muhalefet partisinin yöneticilerinin ikiyüzlülüğü bir kez daha ortaya serildi.
Sen şimdi bu markalar ekonomik olarak veya işte manen Tayyip Erdoğan'a destek veriyor değil mi? Bunun için şey yapıyorsun, protesto ediyorsun. İçki ve sigara sağlığa zararlıdır. Ama içki ve sigaranın satışlarının %80'i neyse devlete gidiyor vergi olarak. Yani sizin protesto ettiğiniz Tayyip Erdoğan hükümetinin icraatlarına gidiyor. Onları protesto edin. Madem Erdoğan'ı protesto edeceksin.
O güzelmiş. Evet. Güzel, iyi mantık. Böyle düşünmemiştim hiç.
Ben böyle baktım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Peki yani Onur, madem konuşarak devam edelim. Yani bunlar AK Parti'yi destekleyen firmalar. AK Partililer.
Velev ki öyle. Velev ki öyle.
Şimdi onları fakirleştirince ya da ekonomiye zarar verdiğin zaman ne oluyor hocam? Yani şöyle mi oluyor millet? Ya herkes boykota uyduğunu kabul et. Şimdi ben rakamları vereceğim. Belki şaşırabilirsin, bilmeyenler de vardır. Rakamları vereceğim. Aşağı yukarı boykotun karşılığını gördük yani ne olduğunu gördük. Yani şu mu olacak mesela, bir dosya var savcının önünde. Rüşvet, irtikap, özel verilerin paylaşılması, hırsızlık, yolsuzluk olduğu bilinen bir dosya yüzünden tutuklu içeride. Şunu diyecek savcı mesela. Hayır, çok basit, bilmiyorum da soruyorum. Çocuk zekasıyla soruyorum. Aa, Türkiye kaosa gidiyor. Ben hemen bu dosyayı yok yok böyle bir suç yok deyip atacak bir köşeye hocam. Böyle bir, demokratik tepki diyorsun da. Ne olacak?
Şimdi ben yani lise dahil hayatım boyunca çalıştığım için, okul hayatım boyunca, üniversitede uzun bir süre Amerikan mahkemelerinde tercümanlık yaptım.
Dosyayı kaybedecekler mi? Evet. Ne güzel.
Bu federal mahkemelerin birçoğunun böyle anekdotları vardır, böyle hikayeleri vardır. Bir tanesi de şöyle der. Biliyorsun federal büyük mahkemeler jürili mahkemeler oluyor. Hepsi jürili değil ama büyüklerin hepsi jürili. Der ki avukatlar, hele böyle anekdot vardır. Eğer müvekkilin haklıysa hakimin kafasını karıştır.